Kur'an-ı Kerim'de biliyorsunuz yüz on dört tane sure var ve her bir surenin de ismi var. Acaba bu surelerin isimlerini kim bıraktı ve bu sureler ne zaman ortaya çıktı? Ee, bu konu hakkında alimlerin, müfessirlerin inşallah ileride daha detaylı bir şekilde görüşlerini okuyacaksınız. Ben kısaca e, bu konuya değinip daha sonra Fatiha Suresine geçeceğim. E, meşhur olan, bilinen şudur ki bu surelerin varlığı Peygamber Efendimiz zamanında da var idi. Yani sonradan Kur'an-ı Kerim'deki ayetler, altı bin küsür ayet, bunlar işte sahabe ve tabi'in tarafından sureler haline getirilmedi. Buna delilimiz nedir? Buna delilimiz Kur'an-ı Kerim'in kendisidir. Allah Azze ve Celle Bakara Suresinin yirmi üçüncü ayetinde buyuruyor ki, bizim indirmiş olduğumuz bir sure, eğer sizin de gücünüz yetirse aynı sureden siz de getirin. Yani Kur'an'ı kabul etmeyen müşrikler için Allah Azze ve Celle burada onları e, te-, teheddi dediğimiz yani meydan okuyor. Buyurur ki eğer bu Kur'an Allah'ın kitabı değil diyorsanız bu sureden, Kur'an'da geçen bir sureden benzerini siz de getirin. Demek ki bu şunu gösterir ki o zaman Kur'an-ı Kerim'de ayetler sureler halindeydi. Veyahut da Hud suresinin on üçüncü ayetinde Allah Azze ve Celle buyuruyor ki Allah'ı kendinize yardımcı almadan e, gidin kendi aranızda oturun ve bu Kur'an-ı Kerim'de olan surelerin on tanesi gibi sure getirin. Yani bunlar neyi gösterir bu ayetler? Demek ki o zamandan beri sureler belirlenmiş ve e, sureler Peygamber Efendimiz zamanında da vardı, sonradan ortaya çıkmadı. Ha, surelerin isimleri var. Bu isimler de o surede geçen önemli bir olaydan dolayı bırakılıp. Mesela Bakara suresi var. Bakara aslında ne demekti?
İnek.
Ne, ha, bir tane inek demekti. Bakara suresinde bir olay geçer. Hazreti Musa Aleyhisselam'ın Kavim arasında bir cinayet işlenir. Allah Azze ve Celle işte Yahudilere Hazreti Musa vasıtasıyla buyuruyor ki bir tane inek kessinler. Sonra onlar diyorlar ki bu ineğin rengi nasıl olsun, yaşı nasıl olsun. Sonra Allah Azze ve Celle ineğin yaşını, işte rengini buyurur. Yahudiler gidip o ineği bulurlar. Sonra getirip kesirler. Daha sonra o ineğin bir parçasını o ölen maktula vururlar. Üzerine yani dokundururlar. O kalkıp dirilir ve kendi katilini söylüyor. Bu olaydan dolayı Bakara suresi ismi Bakara bırakılmış. Veya Nisa suresi, Nisa kadınlarla alakalı olduğu için orada e, kadınlarla alakalı ayetlerin olması ve önemli olmasından dolayı isimleri de o ayette geçen olayların önemine göre bırakılıp. Sonuç olarak sureler Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında vardı ve sonradan ortaya çıkmadı. Fatiha suresi Kur'an-ı Kerim'in en önemli surelerinden birisidir. Ve bazı rivayetlerde var ki Kur'an'ın bütün hakikatleri Fatiha'da toplanır. Ee, ve Fatiha o kadar önemli hakikatleri ve esrarı kendisinde barındırıyor ki e, namazlarda herkesin e, iki rekatta Fatiha suresini okuması gerekir. Fatiha suresi hakkında yirmiden fazla isim zikredilip, yani bizim okuduğumuz Bismillahirrahmanirrahim, Elhamdülillahi Rabbil Alemin, Errahmanirrahim, Tabelezzaline kadar olan bildiğimiz Fatiha suresi, Hamd suresi hakkında yirmiden fazla isim zikredilip, onlardan birkaç tanesini ben arz edeceğim. Birinci Hamd suresi, duymuşsunuzdur, doğru mu?
Evet.
Fatiha, Dua, Ummul Kur'an, yani Kur'an'ın anası demekti. Seb'ul Mesani, Seb'ul Mesani Fatiha suresi iki defa nazil olur. Hem Mekke'de nazil oldu hem Medine'de. Ve bütün ayetleri birden nazil olan sure Fatiha suresidir. Yani hepsi birden nazil olur. Diğer sureler öyle değil. Ayetler değişik zamanlarda nazil olup Allah Resulü o ayetlerin nereye bırakılacağını, nereye yazılacağını e, vahiy katiplerine söylüyordu. Onlar yazırlar. Seb'ül Mesani'den kasıt da Fatiha suresinin iki defa inmesinden dolayıdır. Yedi tekrar eden manasındadır. Yani yedi tane ayeti var ya, yani yedi ayetin iki defa nazil olması manasındadır. Bir Mekke'de bir de Medine'de. Kenz, Kenz ne demekti bilen var mı?
Kenz. Kenz hazine demekti. Esas, münacat, dua yazdık mı? Yazdık. Kafiye. Kafiye yani yeterli. Vafiye. Rakiye. Kafiye yazdık değil mi? Yazdık. Kafiye yazdık. Bunlar meşhur olan, ha bir de Fatiha-tül Kitap. Belirli sebeplerden dolayı bıraktılar. Mesela Hamd suresini niye diyorlar? Çünkü Elhamdülillah'tan başlıyor. Veyahut da Fatiha-tül Kitap, Kur'an-ı Kerim bu e, sureden başlandığından dolayı bırakırlar. Veyahut da Seb'ul Mesani işaret ettik. Fatiha e, suresi iki defa nazil olup yedi tane ayet olduğu için dediler. Ya bu Müslümanlar arasında kullanılan isimler olup yani herkes değişik açıdan bakarak e, ondaki özelliği izhar etmek için bu manayı kullandı ve hepsinde Fatiha suresiyle uygun. Fatiha-tül Kitap niye demişler? Artık yazmıyorum, siz not alın isterseniz. Çünkü Kur'an-ı Kerim bu sureyle başlıyor. Kur'an açtığınızda her ne kadar Fatiha suresi müfessirler diyorlar ki nazil olan beşinci surede ama Kur'an-ı Kerim Fatiha ile başladığı için buna bir Fatiha-tül Kitap, yani Kur'an-ı Kerim'in başlangıç suresi. Seb'ul Mesani dedim, bu konuya açıklık getirdim, doğru mu? Bu da meşhur isimlerindendi. Az bilinen ama meşhur isimlerindendi. İki defa nazil olup hem Mekke'de hem Medine'de nazil olup ve tam olarak nazil olup o yüzden Seb'ul Mesani ismi de Fatiha için kullanılır. Ümmül Kitap, e, Ümmül Kitap yani kitabın anası demektir. E, Ümmül Kur'an ve Ümmül e, pardon buraya Ümmül Kur'an değil de Ümmül Kitap yazacağız. Buraya düzeltiyorum ben. Ümmül Kitap yani Kur'an-ı Kerim'in annesi demekti. Hadiste var, Kur'an-ı Kerim'in bütün hakikatleri Fatiha suresinde toplanır. O bütün Fatiha suresinde toplanan hakikatler Bismillah'ta toplanıp ve o Bismillah'taki hakikatlerin hepsi Ba harfinde toplanıp ve o Ba harfindeki bütün hakikatlerin özü noktada toplanıp ki İmam Aleyhisselam buyuruyor ki ben o Ba'nın noktasıyım. Ümmül Kitap olması bütün Kur'an hakikatleri Fatiha suresinde toplanmasından dolayı.
Fatiha Suresinin özellikleri nedir? Çok özelliği var. Fakat biz genelde bilmiyoruz. Yani halk arasında Fatiha Suresinin fazileti, önemi pek bilinmiyor. Ben kısaca işaret edip geçeceğim. Özellikleri. Ama Behçet Allah rahmet etsin. Buyurur ki ne derdiniz ve ne sıkıntınız varsa Fatiha Suresi okuyun. Sadece hastalıklar için değil. Borcunuz vardır, sıkıntınız vardır. Maddi ve manevi bütün dertlere dermandır Fatiha Suresi. Bereket getirir, fakirliği giderir. Arz ettik. Yani hadislerde gelen bütün Kur'an'ın hakikati, özeti Fatiha Suresinde toplanır. Nasıl ki bütün kainatta var olan hakikatler Kur'an-ı Kerim'de toplanıp ama şifreliydi, ama kodludur. Kur'an'ın yetmiş tane batını var. Yani yetmiş tane hakikati var. Ve hiçbir hakikatte birbiriyle çelişmiyor. Bu hakikatleri kimler bilirdiler? yetmiş tane hakikati, yetmiş tane batını Peygamber Efendimiz ve Ehl-i Beyt Aleyhisselam. Bu hakikatlerin hepsi Fatiha Suresinde toplanır. Fatiha Suresi bereket getirir ve fakirliği giderir. Hakeza rızkı çoğaltır. Rızık sadece maddi değil, manevi rızıklar da kastedilir. Yani Fatiha Suresinin özelliklerini saymaya kalksak yani bir dersimiz yetmez. Ama ben kısaca işaret edip geçeceğim inşallah. Allah bize Fatiha Suresinin bereketini idrak etmeyi nasip etsin.
Amin.
Allah Resulü buyuruyor ki kim evine girerken Fatiha ve İhlas surelerini okursa Allah onun evinden fakirliği uzaklaştırır. Ve evine öyle bir bereket verir ki bu bereket komşularına kadar ulaşır. Yine İmam Cafer Sadık Aleyhisselam buyurur ki kim Fatiha suresini okursa Allah'ın lütuf ve niyetiyle dünya ve ahiret hayrına giden kapılar ona açılır. Rızık, rızkın çoğalması ve genişlemesi için İmam Aleyhisselam'dan nakledilen hadis şu şekildedir. Eğer çokça rızık, mal ve zenginlik istiyorsan her türlü kulluğa muhtaç olmadan bağımsız olmak ve kısa zamanda arzularına ulaşmak, ayrıca hile ve tuzaklardan korunmak istiyorsan Fatiha suresini oku. Çünkü onda büyük sırlar vardır. Yani Fatiha suresi arz ettiğimiz gibi bütün dertlere dermandır. Sadece hastalıkta değil. Bazı rivayetlerde var. Hastanın başucuna gidip işte yedi defa, kırk defa Fatiha okuduğunuz zaman o Fatiha ona şifa olur. Fakat bu sadece hasta için değil. Her türlü sıkıntı, maddi ve manevi sıkıntıda Fatiha suresi çok etkilidir.
Hocam rızık belirlenmiş bir şey değil mi? Fatiha suresini okursak nasıl değişecek?
Şöyle rızık iki şekildedir. Bir, Allah Azze ve Celle'nin belirlemiş olduğu rızıktır. Yani Allah Azze ve Celle bütün kullar için bir rızık belirlemiştir. Bir de insanın Allah Azze ve Celle'den talep ettiği rızık var. Yani Allah Azze ve Celle herkesin rızkını belirleyip ve insanın zaten rızkı bittiği zaman ölümü gelir. Yani ölüm melekleri insanın şeyine bakar, rızkına bakar, rızık bitende gelir canını alır. Bir de insanın kendi çalışıp çabalayarak Allah Azze ve Celle'den rızık istemesi var. Allah'ın belirlediği rızık insana gelip ulaşacak. Ama insan daha çok rızık istiyor. Çalışıp çabaladığı zaman da Allah Azze ve Celle onun çalışmasının karşılığında rızkını verir. İmam Sadık Aleyhisselam buyuruyor ki kim Fatiha ile şifa bulmazsa başka bir şeyle şifa bulmaz. Bakın bir şeyle açıklık getirin. Bazen bu gibi hadisleri okuyurlar, yanlış yorumluyorlar. Daha sonra derler ki işte Müslümanlar doktora gitmesin, efendime söyleyeyim, hadi okusunlar, şifa bulsunlar. İslam öyle bir şey demiyor. Doktorun verdiği şifa da Allah'ın gönderdiği şifadır. Yani Allah onun vesilesiyle insana şifa verir. Şimdi Kur'an-ı Kerim'in ayetleri gerçekten eğer insan o imana ve o takvaya ulaşırsa hiç maddi vesilelere ihtiyacı olmadan her şeyi yapar. Nereden bunu iddia ediyoruz? Örneğin Hazreti Süleyman Aleyhisselam Kur'an-ı Kerim'de buyurur ki bulutların üzerine binirdi, Bismillah derdi ve bulut alıp onu götürürdü. O Bismillah diyordu, bulut hareket edirdi ama biz Bismillah dediğimiz zaman yerimizden oynamırız. Niye? Çünkü bizdeki iman Hazreti Süleyman Aleyhisselam'ın imanı değil. Dolayısıyla söylediğimiz ayetler bizim imanımıza da bağlıdır. Yani gerçekten birisi eğer nefesi, nefsi tezkiye olmuş olsa o söylemiş olduğu sözler, ayetler de etkisini gösterir. Bu da tabii insanın kendi nefsiyle mücadelesine bağlıdır. Yani Allah Azze ve Celle'nin Kur'an-ı Kerim'de o bırakmış olduğu gizli sırlar ve hazineler yetki istiyor. Ve insan o yetkiye de ancak amelle ulaşır. Ama yetkimiz yoktu diye biz bu nimetten mahrum kalmamalıyız. Sonuçta bunlar hepsi nurdu ve insana etkisi olacak. Yani yetki derken şunu kastederim. İnsan iman noktasında bir noktaya gelir ki Allah dediği zaman bulut hareket edir.
Bismillah dediği zaman bulut hareket edir. Veyahut da Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Süleyman'ın olayını duymuşsunuzdur. Belkıs'ın tahtını bir göz açıp kapayıncaya kadar getiren efendim sadece bir ilme sahip olan biri vardı. Bu insanın imanıyla ulaşabileceği noktada ama bununla birlikte bunların, bu ayetlerin, bu surelerin insana faydası var. Ha, İslam diyor ki hastalandığın zaman öncelikle düşmeyene kadar doktora gitme. Tavsiyede hadiste var. Yani hep baş, bazıları var, baş ağrıyor doktora gider, diş ağrıyor doktora gider. Yani habire ufacık bir şeyde doktora gider. Bu yanlış bir şeydir. Yani ağırlaşmadıkça doktora gitmeyin. Eğer kendiniz doğal yollarla tedavi edebiliyorsanız edin. Doktora insan gitmeli, aynı zamanda bu sureleri okumalı, dualar okumalı. Hatta bir gün ben şuna inanıyorum. Bir gün gelecek insanlar duayla, surelerle tedavi edilme yöntemini bulacaklar. İnsanların çoğusunun hastalıkları ruhsaldı, fiziksel değil. Stresti, kaygıdı, korkudu. Bu insanın bedenini, fiziksel bedenini zayıflatır. Dolayısıyla bir Müslüman hem maddi olarak var olan sebeplerden istifade edip doktora gidecek, bu taraftan da manevi olarak dualardan ve ayetlerden istifade edecek. Ha bir de şu var, bazı şeyler var mesela çörek otu yağı ölümden başka her şeyi iyileştirir. Der ya. Bu gibi hadislerde de kasıt yani onu yiyen ölmeyecek değil. Orada mübalağa babından ne kadar faydalı olduğunu anlatır. Yani bu gibi hadislere de dikkat edin. Ee, ama sureler hakkında buyurulan sahih hadislerde kasıt budur. İnsan eğer imanı güçlü olsa o insana şifa olur. Ama bununla birlikte biz de bu ayetlerin ve surelerin bereketinden istifade edebiliriz.
Şöyle diyebilir miyiz hocam? Mesela dün Abbas Hoca da bahsetmişti. Mesela Allah-u Teala peygamberlerine keramet yollamıştır.
Evet.
Bütün peygamberlere de keramet sahibidir. Mesela Hazreti İsa ölüleri diriltiyordu.
Diriltir.
Yani biz mesela nasıl diriltebiliriz? Diriltemeyiz ki. Çünkü onlar kerim sahibiydi, keramet sahibi.
Tabii. Ya şöyle, ama ben şuna inanırım. Eğer bir şeye bizim gücümüz yetmezse Allah onun haberini bize vermez. Yani Allah Azze ve Celle orada bize de şunu buyurur. Bak, bir insan bir ölüyü diriltebiliyorsa sen de onu yapabilecek kapasiteye sahipsin.
Hı hı.
Zaten peygamberlerin geliş sebebi nedir ki?
Hı hı.
Peygamberlerin geliş sebebi budur ki insanları da kendilerinin bulunduğu makama ulaştırsınlar. Tabii herkes kendi kapasitesinde. Bize peygamber olamayız.
Hı hı.
Fakat o yüce makamlara peygamberlerin ulaşabiliriz.
Aynen o ilme ulaşmamız lazım.
Mesela Ziyaret-i Aşura'da diyoruz ki Allah'ım bizi Mahmud makamına ulaştır. Mahmud makamı Peygamber Efendimiz makamlarından büyük makamdır.
Tabii.
Ha demek ki şu, şunu anlamalıyız. Bizim de o yüce makamlara, o yüce yetkilere ulaşabilecek kapasitemiz var. Yani Allah bunu bizim fıtratımızda bırakmış. Bunlar hepsi bizim için bir haberdir.
Doğru.
Allah Resulü buyuruyor ki Fatiha Suresi hangi hastalığa karşı okunursa okunsun şifa olur. Şimdi Fatiha Suresine gelelim. Herkes Fatiha Suresini biliyor değil mi? Bunları siliyorum. Her namazda okunması gerekir bu sure. Diyor adamın bir tane oğlu varmış. Namaz kılmıyormuş. Babası cezalandırmış. Bu da gitmiş Fatiha Suresini de ezberlemiş. Ama yine haylazlığından vazgeçmemiş. Namaz kılarken diyormuş Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allah'ın fazla vaktini almayan velezzalin. O şekilde namaz kılınmış. Sureye yazayım mı ben?
Gerek yok.
Yok. Vaktimiz şey olmaz. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim her surenin bir parçasıdır. Ve bunun tefsiri de bu Bismillah'ın manası da surenin, doğru mu yazdım? Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Bu Bismillah'ın tefsiri de surenin kendisiyle alakalıdır. Ehl-i Beyt mektebinde Bismillah surenin bir parçasıdır. Ehli sünnette Bismillah surenin bir parçası değil. Fakat Fahri Razi ehli sünnet alimlerinden Bismillah'ın surenin parçası olduğuna dair on altı tane delil getirip, hakeza Musned İbni Ahmet'te e, Bismillah surenin bir cüzü olarak kabul edilir. Kur'an-ı Kerim'de sadece bir surede Bismillah yoktu. Hangi surede?
Tövbe.
Tövbe suresinde, Beraat suresinde. Çünkü o sure e, müşrikleri kınamak için, müşrikleri tehdit etmek için gönderilen bir suredi. O tehdit eden surede de Bismillah'ın bir manası yoktu. Bismillah'ın kendisi bereketti. Bismillah'ın kendisi rahmetti. Mesela Hazreti Süleyman Aleyhisselam e, arz ettik, bulutların üzerine bindiği zaman Hazreti Nuh Aleyhisselam e, gemiye bindiği zaman Bismillah diyor. Hazreti Süleyman Aleyhisselam hakeza Belkıs'a yazdığı mektupta Bismillah'la başlıyor. E, Bismillah bütün işlerimizde e, önce söylenmesi gereken zikirdi. Eskiden kavimler de bir işe başlarken atalarının, işte büyüklerin ismiyle başlarlardı. Bismillah da Allah Azze ve Celle'den yardım istemek, Allah Azze ve Celle'ye sığınmak, Allah Azze ve Celle'ye hatırlamak e, açısından Bereket içeren bir zikirdir. Yani Bismillahirrahmanirrahim ne demektir? Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlıyorum. Veyahut da Rahman ve Rahim olan Allah'ın yardımıyla başlıyorum. Üstadlar buyuruyorlar ki her işe Bismillah'la başlayın ki eğer kıyamette defterimiz sol ele verildiğinde Allah uzak etsin, biliyorsunuz. Kıyamette defterler ya sağ ele verilecek ya sol ele. Sağ ele verilirse defterlerimiz, amel defterlerimiz kurtuluş ehli. Sol ele verilirse o zaman hesap çetin olacak. Diyorlar ki Bismillah'ı o kadar alışkanlık haline getirin ki orada da defteri alınca sol elinizde alsan Bismillah deseniz Allah onun hatırına sizi bağışlıyor. Rahman ve Rahim. Rahman ve Rahim ikisi de takriben aynı manayadır. Yani merhametli. Rahman'la Rahim'in farkını bilen var mı? Yani merhametli, bağışlayan Allah'ın adıyla. Her ikisi de Esma-ül Hüsna'dandır. Yani hem Rahman ve hem Rahim, her ikisi de Allah'ın güzel isimlerindendir. Rahman ismi dünyada bütün herkesi kapsayan isimdir. Yani Müslümanı, gayrimüslimi, iyiyi, kötüyü, münafığı, dünyada var olan her şey, insan ve insan dışında her şey. Fakat Rahim ismi Allah Azze ve Celle sadece iyileri kapsayan ve kıyamette bu e, ismin tecelli edildiğine inanılır. Yani Rahman geneldir, herkesi kapsıyor, Müslümanı, gayrimüslimi, iyiyi, kötüyü. Dünyada bunu görürek yani Allah Azze ve Celle münafığa da rızık verir, kafire de rızık verir, Müslümana da, mümine de. Bu genel bir rahmettir. Ama kıyamette ise sadece mümin kullarına rahmet edecek. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Hamd alemlerin Rabbine mahsus. Hamdla şükrün farkı nedir? Niye biz niye biz Fatiha suresinde mesela demiyoruz Eşşükru lillahi Rabbil Alemin, Elhamdülillahi Rabbil Alemin diyoruz. Hamd'dan şükürün bir farkı var. Şükür nimet karşısında olur. Mesela Allah bize rızık verir diyerek şükrenlillah. Allah Azze ve Celle sağlık verir diyerek şükrenlillah. Tabi şükür de nimeti çoğaltır. İn şekertum lezidennekum. Eğer Allah Azze ve Celle siz şükrederseniz sizi çoğaltır. Bu sizi çoğalttan kasıt yani hem nefsinizi, ruhunuzu güçlendirir hem de rızkınızı çoğaltır. Fakat hamd hem şükrü kapsıyor hem övgüyü. Bazen bize bir şey verilmemiş olabilir.
İşte burası bizim değil ama şu kütüphane ne güzel yapmışlar diye övebiliriz değil mi? Övgü, bu bir övgüdür. Ama bize ait değil. Burada şükredilmez ki. Çünkü bizim olmayan bir şeyin neyin şükrünü yerine getireceğiz ki? Hamd hem e, övgüyü kapsıyor hem de şükrü kapsıyor. Şükürde nimet var ama övgüde nimet yoktur. Yani biz Elhamdülillahi Rabbil Alemin dediğimizde yani diyoruz Allah'ım bize verdiğin nimetlerden dolayı seni şükrediyoruz ve yaratmış olduğun bu güzel nimetlerden ki mümkündür bize de vermemiş olasın. Efendim ormandaki ağaçlardır, denizlerdir, bundan dolayı da seni övüyoruz. Yani hamd hem şükrü kapsıyor hem övgüyü kapsıyor. Şükürde nimet söz konusudur ama övgüde nimet söz konusu değil. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Allah Azze ve Celle alemlerin Rabbidir. Alemlerin Rabbi ne demekti?
Yani bir birkaç alem var. Hepsinin
Yani bütün yaratılanların yaratan ve onu yöneten kimse demektir. Sadece bu dünya değil. Yani bütün varlık alemini Allah Azze ve Celle yaratıp ve yaratmakla da yetinmeyip aynı zamanda onu yönetir ve terbiyet edir. Aynı bir öğretmen misali. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Errahmanirrahim. Doğru mu? Rahman ve Rahim hakkında arz ettik. Rahman hem iyileri hem kötüleri, hem Müslüman hem gayrimüslim. Rahim ise sadece iyi insanları kapsıyor. Allah Azze ve Celle bütün alemleri yaratıp ve onları e, kendi başına bırakmıyor. Şimdi müşrikler şöyle deyirdiler ki e, Allah Azze ve Celle dünyayı yaratıp bir saat misali onları putlara devredip, yani putlar yağmur yağdırırlar, belaları def edirler. Allah'ın artık onlarla işi yoktur. Saat misali çalışıyorlar. Ama Allah Azze ve Celle buyuruyor ki yok. Ben ki bu dünyayı ve kainatı yaratmışım, kendi başına bırakmamışım. Onları terbiyet eden, onların öğretmeni, onları yöneten benim. Rabbil Alemin Errahmanirrahim. Ve o Allah hem Rahman'da hem Rahim'deki işaret ettik. Maliki Yevmiddin. Allah Azze ve Celle kıyamet gününün malikidir. Doğru mu? Kıyamet gününden kasıt Maliki Yevmiddin, yani din gününün sahibi demektir. Din gününden de kasıt kıyamet günüdür. Peki Allah kıyamet gününün malikidir de bu dünyanın maliki değil mi? Yani şöyle, artık dünyadaki irademiz orada olmayacak. Orası sadece Allah Azze ve Celle'nin iradesinin hakim olduğu yerdir.
Ama bu dünyada öyle değil. Bizim irademiz var. İyiyi de seçebiliriz, kötüyü de seçebiliriz. Efendim, bir doktora gittiğimiz zaman o bizi iyileştirilebilir ki doktor bize şifa verip e, asıl şifa veren Allah Azze ve Celle'dir. Bu dünyadaki silsile ve zincirleme ötesindeki var olan hakikat Allah'ı görmüyor ama kıyamette göreceğiz. Ezan okunur değil mi?
Evet.
Tamam. Vesselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.